Erkek tipi saç dökülmesi her ne kadar erkek tipi dense de hem erkeklerde hem kadınlarda görülebilen genetik bir saç dökülmesidir. Genetik olduğu için her ne kadar tedavi etsek de bu süreç ömür boyu sürmektedir. Genellikle erkeklerde önde M çizgisinin gitgide geriye doğru gitmesi ve tepelerde açılma görülür. Kadınlarda da genellikle tepe bölgelerinde difüz bir şekilde seyrelme durumu göze çarpar. Erkek tipi saç dökülmesinde her ne kadar dökülme dense de aslında gerçek bir dökülme yoktur. Saçlar gitgide dihidrotestosteron dediğimiz kötü testosteronun etkisiyle gitgide zayıflayıp incele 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 bir görünmeyen tüycük haline gelir. Bizler erken dönemde erkek tipi saç dökülmesine prp, mezoterapi gibi işlemlerle müdahale ettiğimizde tekrar o saçların eski kalınlığına kavuşmasına ve saçın daha yoğun görünmesine olanak verebiliyoruz. Ancak geç kalındığında, artık saç iyice minyatürize olduğunda ve tamamen boş bir hale geldiğinde bu işlemlerle kurtarmak mümkün olamamaktadır. Bu durumda hastalarımızı saç ekimine yönlendirmekteyiz.